Merhabalar, LinkedIn yayınlarımıza hoş geldiniz. Bi'Dünya İçerik Gençleriyle birlikte artık bundan sonra LinkedIn profilinde çok çok güzel yayınlar, çok çok değerli içerikler göreceksiniz. Gençler dediler ki ya abla tamam biz içerik üretiyoruz ama her kanalda içerik üretiyoruz. Artık LinkedIn kanalında da canlı yayınlarla bu içerikleri gençlere faydalı hale getirelim ve çok değerli bir çalışmaya imza attılar her zamanki gibi. Bu bağlamda da profil benim profilim olunca da ilk açılışı ben yapayım istedim. Daha doğrusu sağ olsunlar abla sen başla dediler. Ama bundan sonrasında artık gençleri göreceksiniz. Her ne kadar profil bana ait de olsa gençler bu kanalı yönetecekler ve kesinlikle beni görmeyeceksiniz. Kahveli sohbetlerde olduğu gibi olmayacak. Herkese hoş geldi diyeyim. Bu yeni yayın hepimizi heyecanlandırıyor. Yeni programlar, yeni heyecanlar her birimizde yeni güzellikler oluşturuyor, katma değerler katıyor. Müsaadenizle eğer uygun görürseniz Bi'Dünya içerikten bahsedeceğim. Neler yaptılar, neler yapıyorlar ve gençlere ne fayda sağlıyorlar? Bundan sonraki süreçlerle alakalı zaten gençler size bilgilendirmeler aktaracaklar. O ayrı bir konu. O benim işim değil. Ben bana kalan heybemdekileri sizinle paylaşıp sonrası gençlerde. Gençler gençler diyorum ama atamızın çok güzel bir ifadesi var. Değer kattığınız müddetçe, yani öğrendiğiniz ve öğrettiğiniz her yaşta gençsiniz aslında. Gençler derken kendini her kanalda eğiten, eğitmeye devam eden, takip eden her yürek genç. Zaten Dünya Sağlık Örgütü diyor ki 0-18 yaş çocuk, 18-65 yaş genç nüfus diyor. O bağlamda yaş takıntımız olmadan tüm gençlere hitap ediyoruz. Diyerekten Bi'Dünya içerikten bahsedeceğim. Burada müsaadenizle gençler ürün yerleştirme yapacağım. Evet. Bi'Dünya İçerik 5 Ağustos 2020'de bir anda karar verip böyle duyurusunu yaptım. LinkedIn camiasında paylaştım ve paylaşıma istinaden 7 Ağustos itibariyle bir araya gelen 8 Ağustos'ta ilk toplantımızı yaptığımız ve bugünlere kadar birçok arkadaşımızın dahil olduğu sonrasında master programına dönüşen bir gruptan bahsediyorum. Bu grup neler yapıyor? Dinamikleri neler derseniz aslında master programı derken süreç yönetimiyle alakalı çok böyle takıntıları olan bir <laughs> insanım. Süreç yönetimi kervan yolda düzülür diyerek yola çıktığımız içerik üretmek adına bir araya gelen gençlerin sonrasında hibrit liderler olmak üzere kendilerine yetkinlikler kattıkları ve yetkinliklerini de farkındalıklara dönüştürerek şu anda birçok sosyal medya camiasında, platformunda değer odaklı yapılan projeler silsilesinden bahsediyorum.
İyi ki yapmışım diyorum çünkü şu anda bu gençler aynı zamanda değer oluştururken, değer üretirken değer de katıyorlar. Bu programda buna da bir imza attılar. Velhasıl nasıl diye derseniz hiç içerik üretmeyen gençlerimin içerik üretirken takdiri gördüğü birçok platformda da o içeriklerini artık pazarlar hale geldi. Staj, bu arada arka planda da sesimi duymuş olabilirsiniz. Staj imkanları kendilerine sağlarken o paylaşımlarla birlikte, ürettikleri içeriklerle birlikte iş sahibi oldular. Velhasıl bu güzellikleri oluşturanlar aslında kendileri. Yetkinliklerinin farkına varan ve yetkinliklerini parlatarak yola devam eden bir grup gençten, bir dünya gençten, bir dünya içerik üreten gençten bahsediyorum. Lütfen sizlerden ricam, eğer siz de farkındalık oluşturmak, kendinize değer katmak istiyorsanız Bi'Dünya İçerik etiketiyle tüm sosyal mecradan bu gençleri takip edin derim. Çünkü gerçekten faydalı içerikler üretiyorlar. Diyerekten sözü kime vereceğim bilmiyorum. Sevgili Merve, burada mısın hayatım?
Buradayız, sizi dinliyorduk. Çok çok güzel değerler kattınız ve iyi ki bizi bir araya getirdiniz Nesrin abla. Biz de sözü Umutcan'a verelim. Bakalım Bi'Dünya Gençleri olarak biz kendi içimizde neler yapıyoruz?
Herkese merhaba, ben Umutcan. Bi'Dünya İçerik ekibinde tanıtım ve pazarlama lideriyim. Biz mentörümüz ve kurucumuz Nesrin ablamızın 7 Ağustos tarihinde içerik üretecek gençleri bir araya toplayacağım diyerek yapmış olduğu çağrıyla bir araya geldik. Birbirinden farklı genç ve dinamik bireyleri elbisindeki bilgileri paylaşan ortak akıl, ortak karar ve ortak uygulama prensibini ilke edinip her alanda her birey veya kuruma önder olmak amacıyla yola çıkmış Bi'Dünya İçerik gençleriyiz. Bi'Dünya İçerik ikinci dönemi için Mayıs ayında aramıza yeni ekip arkadaşlarımızı dahil ettik. Temmuz ayında da ilk rotasyonumuzu gerçekleştirerek arkadaşlarımızın yeni ekiplerine geçmelerini sağlayacağız. Her ekipte bulunarak oranın dinamiklerini öğrenmelerini ve her ekibin yetkinliklerini kazanmalarını istiyoruz. Şimdi kısaca ekiplerimizin neler yaptıklarına da değinmek istiyorum. Editör ekibimiz sosyal mecralarda paylaşılacak olan içeriklerin kontrolünün ve editinin yapılmasını sağlıyor. Aynı zamanda Medium kanalımızda paylaşılacak.
Bu arada ben devreye gireyim. Sesim açık galiba. <laughs>
Umutcan'ın internetinde bir sorun oldu herhalde. Oluyor böyle şeyler. Ben devam edeyim Nesrin abla müsaadenle. Medium ekibinde de yine ürettiğimiz içeriklerin editlerini yapıyor ve kendi hesaplarımızda yayınlıyoruz. Aslında arkadaşlarımızın daha geniş kitlelere duyurulmasını sağlıyoruz. Onun dışında editör ekibimiz var. Ben aynı zamanda editör ekibinde de görev alıyorum ve orada da Bi'Dünya İçerik adına yazılan yazıların editlerini yapıyoruz. Bir de noktalama işaretleriyle alakalı güzel içerikler ürettik. Yakın zamanda onlar da yayınlanmaya başlayacak. Kendi içerimizde eğitimler de veriyoruz. Çünkü Türkçeyi doğru kullanmak içerik üretme anlamında çok çok önemli. Organizasyon ekibimiz var. Organizasyon ekibimizde de çeşitli organizasyonlara imzalar atarken grup içerisindeki de moral ve motivasyonu sağlamak için çeşitli dinamikler ve süreçler inşa ediyoruz. Sosyal medya ekibimizde de yapılan, yazılan içeriklerin paylaşımlarının yapıldığı ve duyuruların çıkarıldığı bir alan olarak ilerlemeye devam ediyoruz Bi'Dünya İçerik'te. Umutcan'ın bahsedeceği bir diğer süreç de çok büyük ihtimal sadece kendi içeriğinizde mi bunları yapıyorsunuz? Hayır, biz dışarıya da faydalar sağlıyoruz. Mesela her ay kitap kulüpleri gerçekleştiriyoruz. Yazar okur buluşmaları yapıyoruz. Yazar okur buluşmalarında hocalarımızın kitaplarını okuyup onlar üzerinde sorular soruyoruz ve yazarlarla buluşma imkanı sağlıyoruz insanlara. Biz de faydalanıyoruz bunlardan. Yakın zamanda Hülya Hoca ile birlikteydik ve tam üstüne bastığın kitabını konuştuk. Bir sonraki ayda ise Ozan Bahar'la birlikte vazgeçme diyeceğiz inşallah.
Velhasıl her kanalda varız. Yalnız şunu da değinmeden geçmek istemiyorum. Birçok katılımcımız buradan yazıyor. Bizi takip eden birçok yürek. İçlerinde bir tanesi çok önemli. Sevgili Yasemin'e değinmeden geçmek istemiyorum. Bi'Dünya İçerik ekibini kurarken sevgili Yasemin demiştim ki Yasemin her projemde dağ gibi sırtımda olan arkadaşlarımdan bir tanesi ve yüreğine güvendiğim, sürekli dahil ettiğim arkadaşlarımdan bir tanesi. Yasemin, böyle bir grup kuruyorum, benimle var mısın demiştim. Tabii ki varım dedi ve Bi'Dünya içeriğe o kadar değerler kattı ki mentörlüğüyle, yaptığı çalışmalarla, gecesini gündüzüne katarak gençlere İngilizce öğretme yolunda olsun ya da verdiği eğitimlerle olsun birçok farkındalık kazandırdı. O yüzden ona yürekten teşekkür etmek istiyorum diyerekten ben tekrardan sözü kime veriyorum?
Ben kısaca neden Bi'Dünya Genç ile 20 Dakika serilerini anlatayım. Bu yayınlarımızın aslında temel amacı hepimiz içerik üretiyoruz. Ama kendimizi farklı kanallarda, farklı şekillerde de ifade edebiliriz. En temel amacımız da bu projeyi geliştirirken genç arkadaşlarımızın kendilerini rahat bir şekilde ifade edebilecekleri, sunum becerilerini geliştirebilecekleri bir alan yaratmaktı. Ve yaklaşık 3 aydır sağlam bir zemin üzerine oturtup projemizi geliştirdik. Bugün de açılıştayız, açılış konuşmasındayız. Peki neler yapacağız? Temel amacımız ne? Neyi hedefliyoruz? O kısmı da Azat'ta.
Herkese merhabalar diliyorum. Bu yayının bize ve izleyicilerimize hayırlı olmasını diliyorum. Ben de Bi'Dünya İçerik ikinci dönem gençlerinden proje ve organizasyon yönleri Azat Tuğluk. Ben de aslında Merve'ye paralel olarak aynı şeylerden bahsedeceğim biraz. En temelde genç arkadaşlarımızın kendilerini ifade edebilecekleri alanlar oluşturmak amacındayız. Bu bağlamda da arkadaşlarımızın deneyimleyebilecekleri çok güzel bir fırsat olacağını düşünüyorum bu yayınların. Dijitalleşen dünyamız için bunun özel bir tecrübe olacağı aşikardır. Peki genç arkadaşlarımız nasıl bir yol izleyecekler? Burada iki konu ön plana çıkmakta. Birincisi yetkin oldukları konularda yayınlar yapılabilir. İkincisi olarak ilgi duydukları alanlarda da yayınlar yapabilirler. Burada herhangi bir kıstasımız yok. Sadece önerilerde bulunabiliriz. Sahneye ilk çıkacak, sahne korkusu yaşayacak gibi bir algı oluşabilir. Bu sahne korkusunu nasıl aşabiliriz? Sahne deneyimi olan birisi olarak söyleyebileceğim tek şey vardır ki gerçekten sevdiğiniz işi, yaptığınız her işe karşı muhakkak heyecan duyuyorsunuz. Bunu ilk defa da yapsanız, 100 defa da yapsanız fark etmiyor. Bu değişmiyor. İlk çıktığınızda o tatlı heyecan yaşanıyor. Bunu nereden başlamak istiyoruz diyorsanız da burası sizler için çok güzel bir fırsat. İlk adım olabilir. Bir de yetkin olduğumuz alanlarla ilgili bir konuya daha değinmek istiyorum. Yetkin olduğumuz alanlarla ilgili yayınlar yaptığımızda arkadaşlarımızın yetkin olduğu kanallarda bahsettikleri konulardaki teknik terimleri açmaları daha sağlıklı bir yayının olmasında katkı sağlayacaktır. Kısaca bir örnek vermek gerekirse, örnek vereyim. Ben makine mühendisiyim. Malzeme üzerine eğitimler aldık. Malzeme hatası deyip dislokasyon terimini kullanırsak çok daha uygun olacaktır ama ben direkt dislokasyon dersem karşımdaki kişiye sadece kendim anladığım şekliyle ifade etmiş olurum. Bu yüzden de ufacık da olsa o konuya değinmek, açmak çok daha sağlıklı bir yayın olması açısından kesinlikle faydalı olacaktır. Yeni dünya düzeninde gençlerin ilgili ya da bilgili oldukları konulara bakış açılarının izlenebilirliği konusunda da bu serilerin çok güzel bir imkan sunacağını düşünüyor. Bi'Dünya içeriğin fark yaratmaya devam edeceğini ileterek sözü sizlere bırakıyorum.
Evet sevgili dostlar, gördüğünüz üzere hep böyle yetkinliklerden, faydalardan bahsettik ama bir de arka planda destekleyenlerimiz çok kıymetli bizim için. Çünkü içerik üretmek iki kelam etmekten geçmiyor diyorum sürekli ve o destekleyenlerle birlikte anlam bulur hale geliyor.
İçerik üretmeyi de her kanalda doğru yönetebilmek gerekiyor ki sevgili Sertaç'ı görüyorum şu anda, çok değer katmıştır bize. Şu anda birçok arkadaşım, gencim yine Sertaç'la da çalışmakta. Ve Sertaç'ta ben her ne kadar Nesrin ablalarıysam, Yasemin ablaları varsa Sertaç'ta Sertaç abileri olarak yüreğini koyan çok değerli dostlardan bir tanesi. İşte bu süreçte aslında gençlerimize fayda sağlayabilmek, onları desteklemek, yüreklerini, yetkinliklerini daha ileri safhalara taşıyabilmek için her bir kurumun, her bir firmanın, her bir mentor ya da eğitmenin aslında gençlerin bu yetkinliklerini desteklemesi gerekiyor. Ben şunu net ifade edebilirim. Bana her bir gelen değerli dostum, arkadaşım işte Nesrin ekibinde şu etkinliklerde bir gencim var mı diye sorduklarında referans olarak o kadar gururla arkalarında durarak referans verebiliyorum ki işte farkında olan gençlerle, kalifiye olan gençlerle çalışmak isteyen firmalar için bu tarz platformların da ne kadar önemli olduğunu gösterdi gençlerimiz. Şimdi gelen yayın serilerinde neler izlenecek, hangi yollar izlenecek, neler yapılacak konusunda arkadaşlarım isterseniz sizlere bilgi aktarmaya devam etsinler. 20 dakikayı geçmeyeceğiz abla dediler. Çünkü biliyorlar ben bir konuşmaya başladım mı alıp götürüyorum ve Merve'ye bu konularda bize bilgi aktarsın.
Evet.
Sevgili Umutcan teknoloji azizliğine uğradı şu anda.
Maalesef.
<laughs>
Z kuşağı olarak yani yeni nesilimiz zamanı birazcık daha hızlı tüketiyor ve bu yüzden dedik ki 20 dakikayı hiçbir koşulda geçmeyelim. Özellikle buradan bizi izleyen arkadaşlarımızdan gönül rahatlığıyla şunu söyleyebilirim. Bizlere ya da Bi'Dünya İçerik altında olan diğer arkadaşlarımıza istediğiniz kanallardan ulaşabilirsiniz. Biz sizi konuk etmeyi, sizle çalışmayı çok çok isteriz. Çünkü işin mutfağında çok güzel işler yapılıyor. Herkes çok heyecanlı ve sağlam temeller üzerinde güzel çalışmalar yapıldı. Bu yüzden bize istediğiniz kanallardan ulaşabilirsiniz. Bu yayının altına yorumlar yapabilirsiniz. Biz size ulaşırız ve Bi'Dünya İçerik kanallarından da yakın bir zamanda yine bir form çıkacağız. Oradan da yazarak ilerleyen tarihlerde isminizi dahil edebilirsiniz. Sizleri dinlemeyi, sizlerle olmayı, sizin bilginizle bilgilenmeyi biz çok isteriz. Ve ben izninizle işin mutfağında bize her zaman yardım eden Hacer ve Ali'yi de yayına almak istiyorum. Hoş geldiniz arkadaşlarım. Siz neler söylemek istersiniz yayınlar hakkında?
Hoş bulduk.
Hoş bulduk öncelikle.
Dediğin gibi Z kuşağı olarak 20 dakika yayınlar bizim için çok güzel ve çok bilgilendirme, böyle tam kıvamında yayınlar olacak. Bizi takip etmeyi unutmayın.
Ben de katılıyorum Hacer'e bu arada.
Teşekkürler.
20 dakikayı aşmaması cidden önemli. Yani canlı yayının özellikle.
Artık 2 saat değil 20 dakika var. O zaman Bi'Dünya İçerik de her zaman var olsun diyorum.
Kahveli sohbetlere bir atıfta bulundu Merve. 20 dakikayı tamamlamadan da yayını kapatmayacağız. Teknik ekip olduğu ne kadar belli. Böyle ışıl ışıl kulaklıklar, heyecanlı.
Aynen.
<laughs> Ya bilgisayar mühendisi olmak böyle bir olay olsa gerek. Teknik ekip olunca ışıltılı. Gençler işte üretiyorlar. Arkadaşlar üretmek gerekiyor. Tüketmeyin diyorum sürekli. Ürettiğiniz müddetçe sizler her kanalda inovasyon, inovatif davranışlarda bulunacaksınız ve değerler üreteceksiniz. Anlamlı hale gelebilmeniz ve anlamlı bir şekilde ilerleyebilmeniz için işte o yetkinliklerinizi bir ışıltılı kulaklıkla dahi karşıya yansıtabiliyorsunuz. Ben teknik elemanım, ben teknik destek veriyorum algısını hemen oluşturabiliyorsunuz. İşte bunları görebilmek o kadar kıymetli ki o 20 dakikalık serilerde gençler hangi değerleri üretiyor acaba?
Evet.
Çok merak ediyorum. Ben de merak edenlerden biriyim. Yorumlarınız var mı? Onu da çok merak ediyorum. Sizce hangi değerler sizlerle bir araya gelecek? Bu arada hangi günler yapacağız Merve? Ona değindik mi?
Değinmedik hocam. Hemen onlardan da bahsedeyim. Her çarşamba ve her cumartesi saat 12'de 20 dakika serilerinde buluşacağız. Çarşamba günleri için okuyan arkadaşlarımız ya da bizimle var olmak isteyen arkadaşlarımız, cumartesi günleri için de çalışan arkadaşlarımıza ayırdık. O şekilde bir yol izlemeyi düşünüyoruz. Haftanın 2 günü sizlerle ekran karşısındayız. Farklı moderatörlerle, farklı konuklarla ve farklı insanlarla hep birlikte güzel işler çıkaracağız diye düşünüyorum.
Ne yapalım? Kapatalım mı? 20 dakikayı dolduralım mı?
Ben ufak bir şey daha eklemek istiyorum burada izninizle.
Tabii ki.
Tamam o zaman 20 dakika.
Evet, daha 1,5 dakikamız var. Konuşmak istiyorum lütfen. Burada sadece gençlerimizden bahsettik ama şöyle bir algı yanılsaması da var. Hani işte yeni nesil çok farklı, anlayamıyoruz, algılayamıyoruz diyen yöneticilerimiz var. Büyüklerimiz için de bence gençlerin bakış açılarını izleyebilecekleri çok güzel bir program olacağını, bu yüzden özellikle onların da takip etmesi gerektiğini düşünerek böyle bir fikirde bulunmak istedim.
Büyük derken pardon, girişte genç algısını söyledim hocam.
Büyüklerimiz
<laughs>
Biz ayrıştırdık hocam. Üçe böldük.
sadece gençler üzerinde değil yani gençler nasıl düşünüyor, nasıl bir bakış açıları var, bunları da izleyebilecekleri çok güzel bir kanal olacağını düşünüyorum.
Kesinlikle öyle. Bu arada teknik ekibi arkada görmüyorsunuz. Son bir dakika mesajı geldi. Herkesin yüreğine emeğine sağlık diyeceğim. İyi ki katıldınız. Bundan sonra gerçekten takip edin. Çünkü farklı içeriklerle ferdi odaklı gidecek programlar silsilesi başlıyor. Evet, son cümleler sizlerde olsun arkadaşlar.
Çok teşekkür ederim geldiğiniz ve değerli yorumlarınız için. Heyecanla bekliyoruz biz de. Teşekkürler.
Bi'Dünya içerikle fark yaratmaya devam edeceğiz. Takipte kalın arkadaşlar.
Her yayında farklı farklı içeriklerle karşınızda olacağız. Bizi takip etmeyi unutmayın.